Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Girdim, şu an bekliyorum. Clash of Clans videosu gelebilir. Köyümü gel arkadaşlar, köy değiştirdim. Hesap değiştirdim yani. Ondan sonra eski hesabıma geri giremedim o hesaba. Öyle kaldı işte. Ama köyde iyi. 190 kupa. Yeni başlamadım ama eski şeyi yapmışım. Babam tablete format attığı için şey olmuyor. Gidiyor yani. Normalde kasardım ben. Bayağı. Uy, şu çok kötü. Çok pis vuruyor. Acayip fena vuruyor. Arkadaşlar oyuna başlayınca başlatırım. Sizin beklemenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar, geldim oyuna. Girdim. Asım kapat kapıyı. Tamam toplarım Asım. Tamam kapat kapıyı. Tamam kapat kapıyı. Yeni araba gelmiş lan. Bu araba yoktu normalde. Çabuk sür. Bas. Kaç kaç kaç. Adam geliyor. Adamı ezelim hemen. Hemen bir kilimiz oluyor silahsız. Merhaba ben Poyraz. Hiçbir şey yokken adamı aldım ya. Vallahi bak. Vallahi bazen şey oluyor, şans geliyor ve araba buluyorum girdiğim yerde. Mesela geçen motosiklet bulmuştum. Direkt bilmediğim için ölmüştüm. Şimdi bu yer güvenli bir yer. Tamam. Dur şurada hemen bir. Burada da bir şey yokmuş be ya. Şu an hiç kimse yok. Hemen yukarı çıkalım. Şurada o motosiklet varmış. Ben motosiklet alırım abicim. Şuradan al, şunu alalım. Yok bir şey değilmiş.
Ya abi sürekli de pompalı buluyorum ya. Pompalı bulma bulma. Bunları da az kişi öldürüyorum ben de zaten. Ne tarafta motosiklet? Bu tarafta aynen, bu tarafta, bu tarafta. Ezbere biliyorum. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Aynen <laughs> motosiklette manevram geliyor aklıma. O zaman da nasıl şey yapmıştık ya, nasıl öldürmüştük. Bayağı şeydi. Güzeldi. Abo. Free Fire anam. Bilerek çarptım herhalde. Aynen. Ya ha. Ha girdik. Şuradan gidelim, motosiklet kullanmak çok zor. Heh, dur dur. Bana kullanmalık bu. Tamam. Aha içeride bir şeyler var. Al çabuk. Oh be. Sonunda AK-47 buldum. Yeah. Havalı. Şunu kullanalım direkt. Ben böyle buldum, her şeyi kullanıyorum. Böyle. Let's go. Burada da bir şey yok. Silah göremedim. Burada adam var diye tahmin ediyorum. Yukarı yukarı yukarı. Tabii çıkabilirsen. Heh, çıktın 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 çıktın. Hadi. Yes. İçinde de hiçbir şey yokmuş. Bu tam pusmalık var ya bura. Oy kaç hız? O 200 hıza 200 hız yaptık, gördünüz mü? Acayip hızlı. Şuraya girelim. Öncelikle çarpmadık. Oo bura iyiymiş bak. Efsane. Şunu alalım elimize. Yani şunu da değiştirelim.
Bu daha iyi la herhalde. Şuna bir bakalım nasıl sıkıyor. Buna bakalım bir de nasıl sıkıyor. Aynen, bu daha iyi sıkıyor. Ama şarjörü 23, onun kaç? Oo, bu daha iyi mi? Bunun daha çok şarjörü var. Onun. Gel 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 gel, kaçma kaçma gel. Gel, sen kime vurduğunun farkındasın değil mi? Free Fire Pros. Kaç kaç kaç. Şimdi proların prosu geliyor. Adam yukarıda gördüm. Buradasın. Ne yapıyorsun? Buradayım. Ne yapıyorsun? Oo, hayatı tutundu lan. Tutunamayacaksın. Ama biraz hızlanmak gerekiyor. Dur. Kaydır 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 bastır. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tık tık. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş giriş yap. Let's go. Dur. Adam orada. Nerede lan? Adamı bulamıyorum. %100 burada. Kaç. Kaç. Bir yerden pusarsa işimiz biter. Kaç. Tam aynen. Tam şu tarafa doğru. Dur şöyle bir gidelim. Aha dur. Dur drop. Pusmalık bir dropsa iyi. Hatırlıyorum bunu. <laughs> Aha. Aha adam. Merhaba ben Poy ana. Ezdim mi? Abo. Kaç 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 kaç. Kaç kaç tane adam var lan?
Abo. Sıyırdık. Şuradan şöyle abo.
Annem araba koyacağım.
Ne? Ne kitapları koy. Arkadaşlar kardeşim de dur şey dur. Dur. Tam neredeyiz? Yok lan bu tarafa değil, şu tarafa gideceğiz. Buramı dur bakayım. Bu taraf mı değil. Şu taraf muhtemelen. Allah Allah. Tam tersine döndüm. Bu taraf. %100 değil mi? Aynen drop'a doğru git abi. Drop'tan orada yok, pusmamız lazım bu sefer. Asım koy kitapları yerine. Ya Asım'a bakmaktan göremedim ki. He. O. Aynen pusmalık. Pusmalık. Adam var. Adam değil. Adam mıydı o? Adam değildi ya. Tamam şu AK'yi bir al. Şimdi dur motosikletle gidelim. Pusalım oraya. Göremiyorum ki önümü. Heh. Tam pusma yeri. Aa dur. Dur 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 dur. Aa bak bak. Abo. Abi. İki tane motosiklet. Benimkine mi? Aynen benimkine bindi. Yok kendinkine bini ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bay bay. Ben buradan. Vay çakal seni. Görüşürüz. Bay bay.